Bullekon YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben de Tunç Safa Altunsaray. Şimdi bu haftaki video konumuzu carry trade olarak belirledim. Şimdi biliyorsunuz carry trade son zamanlarda çok popüler oldu ve carry trade dünyadaki bütün piyasalara etki ettiğini biz gördük ve bu carry trade neden etki ediyor? Bu carry trade nedir? Biz nelere dikkat etmeliyiz? Bunlardan detaylı bir şekilde sizlere bahsetmek istiyorum. Şimdi carry trade dediğimiz bir olay şudur. Faizi düşük bir ülkeden kredi çekiyorsunuz ve bu çektiğiniz krediyi de faizi yüksek bir ülkede değerlendiriyorsunuz. Burada sadece şunu düşünmemeniz lazım. Şimdi siz kredi çektiniz. Evet. Bunu sadece faiz yüksek olan bir ülkede değerlendirmeyebilirsiniz. Onu piyasasında değerlendirebilirsiniz. Yani borsada değerlendirebilirsiniz. Tahvillerine değerlendirebilirsiniz. BIST'te değerlendirebilirsiniz. DİBS'te değerlendirebilirsiniz. Bono'da. Yani aklınıza gelebilecek her üründe, vadeli piyasalarda bile değerlendirebilirsiniz. Buradaki amaç şu. Siz burada faizsiz bir kredi alıyorsunuz ya da düşük bir faiz oranıyla kredi alıyorsunuz ve bu oranı geçecek bir üründe, sermaye piyasası aracında veya farklı bir üründe değerlendiriyorsunuz. Farklı bir enstrümana değerlendiriyorsunuz. Aslında carry trade dediğimiz olay bu. Şimdi carry trade'in en önemli bacağı nedir? Bu iki bacaklıdır. En önemli bacağı Japonya'dır. Neden? Şimdi Japonya yıllarca sıfır faiz uyguladı. Yıllarca sıfır faiz uyguladığı için ve aynı zamanda yıllarca düşük faiz uyguladı. Şimdi burada geçtiğimiz haftalarda Japonya Merkez Bankası'nın faizi arttırmasıyla beraber burada eskisi gibi bir fırsat olmadığını görmeye başladılar carry trade'i kullanan yatırımcılar. Fakat buradaki asıl korku neydi biliyor musunuz? Buradaki asıl korku Japonya Merkez Bankası faiz arttırmaya devam eder mi? Çünkü Japonya Merkez Bankası faiz arttırmaya devam edecekse ve ederse diye düşünüldü. Düşünüldüğü için de artık burada ucuz kredi yok diye düşünüldü ve burada bir satış dalgası geldi. Nerede satış dalgası geldi? Japonya'da başladı, Nikkei'de başladı, daha sonra Asya'da devam etti, daha sonra bize geldi, daha sonra Avrupa, Amerika gibi devam etti arkadaşlar. Yani peki bu satışlar niye oldu? Şu sebepten dolayı oldu. Daha demin de dediğim gibi burada Japonya Merkez Bankası daha faizlerini arttırmaya devam ederse artık burada carry trade bir fırsat yok. Olmadığı için burada faizler yüksek olduğu için biz bu faiz oranının yukarısında kazançlar sağlayamayabiliriz korkusu oldu. Ve dünya piyasalarına neden bu kadar etki etti? Çünkü burada satmaya başlayan yatırımcılar teminat tamamlamalara girdi. Teminat tamamlamalara girdi, margin call'lara girdi. Yani bunlara giriş olunca da belki de daha fazla pozisyon kapattılar. Daha fazla pozisyon kapatınca burada dünya borsaları, dünya endeksleri aşağı yönlü hareketini yaptı. Aslında tamamıyla noktası, kritik noktası bu oluyor. Ve carry trade neyi sağlıyor? Şimdi carry trade dediğimiz yapıda Trilyon dolarlık bir paradan bahsediyoruz biz. Trilyon dolarlık bir paradan da bahsettiğimiz için buradaki çıkışlar olduğu zaman da doğal olarak her yerde satışlar görüyoruz. Aslında tamamıyla olay bundan ibaret. Peki bu bize neyi gösterdi? Şunu gösterdi. Dünyada carry trade'den dolayı bir paranın olduğunu. Zaten bunu biliyorduk. Paranın olduğunu gösterdi ve burada bu paranın likiditasyonda olduğunu gösterdi aslında. Yani aslında oradaki satışlardan sonra satışın sebebi neydi? Aslında burada bir sıkıntı durum neydi onu söylemek gerekirse burada bir likidasyon krizi oluşmaya başladı. Bunu nasıl anlarız? Bunu da şöyle, şöyle söylemek istiyorum. Özellikle bu tarz durumlarda bazı emtialara dikkat ediyoruz. Özellikle altın burada aşağıdaysa burada zaten likidasyondan dolayı bir satış gerçekleşiyor anlamını taşıyacaktır. Neden? Çünkü biliyorsunuz altın her zaman güvenli liman olarak geçer. Güvenli bir liman olarak geçtiği için de dünyadaki krizler olsun ya da farklı konular olsun her zaman altının genelde yükseldiğini görebiliyoruz. Fakat dünyada bir kriz olma ihtimali oldu. Nikkei tarafı aşağı yönlü yüzde on beşlere varan bir düşüşle karşılaştık. Ve burada bir likidasyon krizi olduğunu gördük. Bunu nasıl anladık? Altına baktık, altın fiyatının altında yukarıda olması gereken aşağıda olduğu için burada bir likidasyon olduğu görüldü. Aslında şuna dikkat edeceğiz biz carry trade kısmında. Şimdi carry trade dünyaya sıcak para sağlar. Carry trade dünya sıcak para sağladığı için de bu tarz beklenmeyen durumlarda, beklenmeyen koşullarda bu para hızlı bir şekilde dünya piyasasına çıkmaya başlarsa bu tarz satışlarla karşılaşabileceğimizi biz gördük. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi videomuzu özetlemek gerekirse carry trade nedir? Carry trade faizi düşük olan bir ülkeden kredi çekiyorsunuz. Bu çekilen krediyle de faizi yüksek olan bir ülkede veya buranın borsasında veya tahvilinde veya dipsinde veya bonosunda veya herhangi bir sermaye piyasası aracında değerlendiriyorsunuz. Burada ne oluyor? Siz burada faizi düşük bir kredi çekiyorsunuz. O faizi geçen bir e, yüzdelik kazandığınız zaman da veya portföyünüzü büyüttüğünüz zaman siz zaten orada kar elde etmiş oluyorsunuz. Oraya borcunuzu işte taksidi neyse taksidini ödüyorsunuz veya borcunuzu kapatacak şekilde bir işlem yapıyorsunuz ve böylece carry trade yapmış oluyorsunuz. Peki carry trade'in en önemli bacağı neresi? Bunu hiçbir zaman unutmayın, Japonya tarafıdır. Neden Japonya tarafı? Çünkü Japonya yıllarca düşük faiz politikasını uyguladı. Hatta bazen bunu sıfır faizle uyguladı, hatta eksi faize de geçti. Ve bundan dolayı da en kritik bacağı aslında Japonya tarafı oluyor. Diğer bacağı da dünya piyasaları oluyor. Dünyaya yayılan para oluyor. Buna dikkat etmemiz lazım diyelim. Şimdi bir önceki videomuzda bazı sorular da sormuşsunuz arkadaşlar. Onları da cevaplamak istiyorum. Bu arkamda gördüğünüz poster bizim mum formasyonları posteri. Bullekon olarak çıkardığımız bir poster. Hani bu, bu posteri de bizim web sitemizde de bulabilirsiniz. Bunu da buradan sorduğunuz için söylemek istedim. Şimdi videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzun altında yorumlarda yazarsanız ben o yorumların hepsini tek tek okuyorum. Bu yorumlarınıza göre de yeni videolar planlıyorum. Şimdilik herkese görüşmek üzere diyelim. Haftaya tekrardan buluşalım.